Türkiye'de ilk olarak iki bin on yedide piyasaya çıkan ikinci nesil Dacia Duster. Bu yılın Haziran ayında ülkemize makyajlı versiyonu ile gelmeye başlayacak. iki bin on dokuzdan itibaren satışa sunulan Eco-G versiyonda kullanılan bir nokta altı litrelik atmosferik motor artık yerini bir litrelik turbo motora bıraktı. Her zamanki gibi Comfort ve Prestige donanım paketleri ile gelen Duster Eco-G'nin satış fiyatı Comfort donanım ile yüz seksen beş bin yüz lirayken Prestige donanım paketi ile yüz doksan üç bin yüz lira. Ancak on bin liraya varan indirim sunan bayiler bulunabiliyor. Bu videoda bir nokta altı litrelik eski motora göre yeni bir litrelik motor bizlere neler sunuyor ona bakacağız. Yeni bir litrelik motor eski motora göre benzinde yirmi beş beygir, L P G'de ise dokuz beygir daha az güç üretiyor. Ancak yeni motor tork değeriyle eskiye göre benzinde dört, L P G'de ise yirmi altı Newton metre daha yüksek bir çekiş gücüne sahip. Yeni bir litrelik turbo motor benzin ile gayet sessiz çalışırken, L P G'de ise enjektörler nedeniyle daha sesli çalışıyor. üç silindirli yapısı nedeniyle titreşimli bir çalışma karakterine sahip. kırk iki litrelik L P G tankı bagajın altına konumlandırılmış. Bu tankın dışında bir muhafaza bulunuyor, tankın L P G kapasitesi ise otuz üç nokta altı litre. Duster'ın dört yüz yetmiş sekiz litrelik bagaj hacmi arka sırtlıklar yatırılınca bin altı yüz yirmi üç litreye ulaşıyor. Bagaj kapağının kilit mekanizması çıkıntılı yapısı ile tehlike yaratabilir. Yakıt dolum kapağı açma kolu sürücü koltuğunun sol tarafında zeminde bulunuyor. Yakıt dolum kapağı altına benzin ve L P G dolum ağzı yerleştirilmiş. L P G kontrol butonu direksiyonun solunda bulunan kontrol ünitesinde bulunuyor ve alışageldiğimiz kullanım prensibiyle çalışıyor. Duster'ın iç mekanı ilk nesline göre gayet modern ve ferah bir his uyandırıyor. Ancak kullanılan malzemelere dokunduğunuzda yüzeylerin sert ve kalitesinin düşük olduğunu görüyorsunuz. üç yüz altmış derece kamera sistemi gayet iyi çalışıyor. Park yardımcısı bu seviyedeki bir otomobil için gayet yeterli.
bir litrelik yeni motor eski motora göre daha hızlı, benzinde yüz yetmiş üç. L P G'de ise yüz yetmiş dört kilometrelik son hıza ulaşabiliyor. Sıfırdan yüz kilometre performansında. Yeni motor eski motora göre on beş beygir güç eksiğiyle yaklaşık iki saniye daha yavaş. bir litre turbo motor dört yüz metre uzağa benzinde yirmi saniye, L P G'de ise on dokuz buçuk saniyede ulaşabiliyor. Bu sonuç bir nokta altı litrelik atmosferik motora göre daha yavaş. bir kilometrelik uzaklığa ise yeni motor eskiye göre iki saniyelik gecikmeyle ulaşabiliyor. Yakıt tüketim değerlerinde bir litrelik yeni turbo motor önceki motora göre daha tutumlu. Yeni motor yedi nokta üç litre L P G tüketim değeri sunarken bir nokta altı atmosferik motor sekiz nokta yedi litre yakıt tüketiyordu. Benzer videolarla yine karşınızda olacağız, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.